Selam arkadaşlar. Bugün de şöyle güzel, hayırlara vesile bir günde sizlerle buluştuk ve bugünkü yapacağımız işleri ve mescidimizin artık eksiğini, gediğini, laminatını ve altının laminatını ustalarımız yapacak ve arkasından da Allah izin verirse Kur'an-ı Kerim'imizi şöyle güzel bir dolap ve secdade yeri yapmak için dolabımızı taktıracağız ve oradan sonra artık yavaş yavaş işimize bakacağız. Tabi biraz havalar iyi değil. Yukarının membranı biraz gecidi. Geciden sebebi de şu. Yukarıda tabi ister istemez yaş, o yaşa tutmadığı için biraz beklemek zorunda kaldık. Ve size tekrar şöyle göstereyim içerideki ve şu anda ustamız laminatını yapıyor ve duvarların bazı ek buralar boyanacak. Eksik gedik kalan yerler var. Onlar şu saçaklar boyanacak ve şuralar tekrar boyanma elden geçecek. Yukarı membranımız ve alemimiz yolda gelmiş sürat kargoyla onu da getirip oraya bir şöyle güzel bir bağladıktan sonra artık Allah'ın izniyle bu işten yüzümüzün akıyla, hayırseverimizin akıyla çıkacağız. Hayırseverimizi de Allah razı olsun. Yusuf Varlık dayımıza buradan sonsuz teşekkür ediyoruz. Onun sayesinde, onun emeğiyle bu işler oldu. Ve şöyle göstereyim. İçeriği göstereyim. Ustam kolay gelsin ustam. Ustalarımız sağ olsun şeylerden geldiler ve güzel bir tevsiye yapıldı. Tekrar laminatımız döşüyor ve şuraya dolabımızı yerleştireceğiz. Ve tavanlarımız boyandı. Tekrar içeride bir düzenleme yapacağız. Bu düzenleme boyayacağız derken bugünkü işimiz burada bitecek. Tekrar şu şeyi göstereyim size. Yukarıdaki alemi. Alemin yerine bak, alemin yerine takacağız artık minarenin üstüne. Güzel bir görünüm olacak arkadaşlar. İnşallah çok güzel olur. Yani biz artık güzel olsun diye uğraşıyoruz. Yusuf Varlık dayımıza da sonsuz teşekkürler. Allah razı olsun, bizleri kırmadı. Elini taşının altına koydu. Onun da geçmişlerinin ruhuna değsin. Allah'ım herkese böyle güzel sevaplar veren, yardım eden insanlar eylesin ve sizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. YouTube kanalımı takip etmenizi saygı ve sevgilerle istiyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.
Mescidimizin tabanını çaktık ve şuraya Kur'an-ı Kerim veya da seccade koymak için bir dolap yaptırdık. Güzel oldu, hoş oldu. Ufak tefek bir iki rötuş daha yapacağız. Ondan sonra Allah kerimdir. İşe devam. Şunun güzelliğine bak, mescidin güzelliğine. Hay maşallah, tertemiz mis gibi olacak inşallah.